Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Miray. Tanımayanlar için söyledim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki makyaj masam, makyaj masamın içinde neler var videosu çekiyorum. O zaman hemen makyaj masamda neler olduğunu görelim. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar burada bu şekilde pamuk şeker kutusu. Bu şekilde böyle tokalarım falan var içinde. Sonra burada böyle bir lastikli toka mı denir bunlara bilmiyorum. Burada böyle tokalarım ve burada da bu şekilde tokalarım var. Bu şekilde bu böyle. Ondan sonra arkadaşlar buraya geçtiğimizde burada bir ayna var. Şu aynayı bir çekelim. Arkadaşlar bu kendi hali. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız bu takı dolabımın şu şeysiydi ama bu takı dolabıma takılmıyor nedense arkadaşlar. Bozuk galiba. Sonra arkadaşlar burada bir tane toka var. Nasıl bilmiyorum. Burada nazar boncukları. Sonra burada bir tane toka. Burada ıvır zıvırlar var. Burada parfümüm var. Burada böyle bir süs. Burada tekrar parfüm ve burada Hobby'nin bir el kremi galiba. Böğürtlenli. Evet, el ve vücut kremiymiş. Sonra arkadaşlar burada böyle lastik tokalar. Şu kutuda ne olduğunu soracaksınız biliyorum. Evet arkadaşlar burada kolye, küpelerim var. Kolyelerim diyorum. Burada böyle bir küpe almıştım geçen hafta. E, sıra sıra göstereyim istiyorsanız. Burada hayaletli küpem var. Burada yine böyle yuvarlak bir küpem. Sonra arkadaşlar şunları çıkarabilirsem. He, bu da az öncekinin teki zaten aynısı. Burada böyle pembe kombinlerimde kullanıyorum. Pembe. Zoomlarsa kamera. Evet, zoomladım. Simli simli bir küpem var. Ondan sonra arkadaşlar bu aynısı Süper T V Fatih Yalçınkaya hesabına girerseniz o da böyle çekmişti yeni aldığım ürünler diye. Bu şekilde arkadaşlar Koka yazıyor üstünde, kolalı yani. Ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuzdur herhalde kaktüsleri ben çok seviyorum. Bu yüzden kaktüslü de küpe aldım. Teki nerede arkadaşlar? Harbiden teki nerede? Tabii ben niye size soruyorum bilmiyorum. Sadece bir tanesi. Hmm, kaybolmuş galiba. Valla bilmiyorum. Şu şekilde arkadaşlar sallantılı. Bir dakika arkadaşlar, ben iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, küçük bir şeyden sonra geldim. Sonra arkadaşlar burada şu şekilde deniz yıldızlı var. Bunlar da simli parlıyorlar. Sonra arkadaşlar diğer küpelerimi de alıyorum şu an. Alamıyorum. Evet aldım şu şekilde ananaslı bir küpe.
Teki de burada. Sonra arkadaşlar bu gene Süper T V Fatih Yalçınkaya hesabından bakabilirsiniz. Aynı sonda da vardı. Aynı küpeleri almıştık biz o zaman. E, o benim arkadaşım oluyor. Sonra arkadaşlar burada popcornlu bir küpe var ve bu da çekip. O zaman ben bunları, burada çok dağıldı küpelerim, hemen koyup geri geleyim. Evet arkadaşlar geri geldim. Burada arkadaşlar cımbızlar var. Sonra arkadaşlar burada benim şu şekilde görünmüyor herhalde. Bu lambamın şeysi var. Hatta arkadaşlar bir tanesini deneyelim. Hangisini deneyelim? Şu pembeyi deneyelim. Bakın pembe ışık saçıyor böyle. Mavi var. Tekrardan mavi. Ve parti bu şekilde. Hemen beyaza döndürttürdüm eski haline. Sonra arkadaşlar burada gene böyle tokalarım var. Lastik tokam deniyor gene bilmiyorum. Sonra arkadaşlar asetonsuz burada oje çıkartıcı mendil. Asetonsuz arkadaşlar. Gerçekten asetonsuz. Bir dakika arkadaşlar, annem geldi. Geldim, annem gelmişti. Sonra arkadaşlar burada bu şekilde bir sandık var. Şunları da koyayım bence artık. Evet, sandık var. Şöyle açtım da arkadaşlar göstereceğim hepsini tek tek. Arkadaşlar bu sadece paket, içinde bir şey yok. İçinde bir şey var diye bir şey yapmayın yani. Sonra arkadaşlar burada bu şekilde küpelerim var. Dondurma küpesi. Sonra arkadaşlar bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Muhtemelen böyle güzel şeylerden değil. Yani öyle gibi duruyor. Sonra arkadaşlar bizim el, yap el yapımı küpelerimiz var ama nedense bu küpe şey olmuş. Ee, ucu gitmiş. Böyle kendimiz diktik. Ha, buldum galiba. Evet arkadaşlar uçları böyle ama çıkmış. Bu yüzden şey yani bu da teki. Diğerinin de çıkmış şeyi ve arkadaşlar size bir sır olsun. Günlüğüm anahtarı. Şşt, sakın hiç kimseye söylemeyin aramızda. <laughs> Bu şekilde. Sonra arkadaşlar bu benim kuzenim almış. İstanbul'daki kuzenim almıştı. Bu şekilde kaplumbağalı. Hemen koyuyoruz. Zaten az olduğu için videoyu kapatıp yani durdurup şey yapmıyorum. Hemen koydum bu şekilde. Evet. Ops ops koyamadım galiba. Ay ters oldu. Sonra arkadaşlar burada cüzdanım var. Bunu da Sosyete Gökhan'dan aldım. Arkadaşlar bu arada Eskişehir'de yaşıyorsanız ya da başka bir şehirlerde de vardır belki Sosyete Gökhan. Ee, ben bütün takılarımı Sosyete Gökhan'dan alıyorum. Zaten bütün gösterdiğim küpeler falan hepsi oradan. Hatta arkadaşlar aynalı takı dolabımda da bu şekilde küpelerim var. Bu küpelerin hepsini Eğer Sosyete Gökhan varsa sizin şehrinizde bu küpelerin hepsini oradan aldım arkadaşlar. Bakın takımları. Hep oradan aldım. Yani full oradan alıyorum zaten takılarımı. Öyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada güneş kremim var. Güneşe etkili. Ondan sonra arkadaşlar burada küçücük kendi başına bir tel toka kalmış. Burada arkadaşlar gözlük kutusu. Annemin gözlüğü. Ops, aç, açıp da geleyim. Evet arkadaşlar açtım. Bu şekilde gözlük annemin. Sonra arkadaşlar şunu da bir koyayım. Merhaba. Sonra arkadaşlar biliyorsunuzdur Şok'a bu şekilde bir parfüm geldi. Ben de aldım tabii unicorn parfüm. Hatta kendisini de göstereyim. O kutusuydu. Kendisi ise arkadaşlar bu şekilde. Bir dakika. Evet, bu şekilde kendisi. Kokusu acayip güzel arkadaşlar. Parfümünüz evde yoksa ya da varsa da kendiniz bilirsiniz. Ben karışamam, alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar şuraya gelelim. Burada taçlarım var. Bu şekilde bir tane kız var içinde. Sonra arkadaşlar burada bir tane topuz tokası. Tüy toplayıcı. Şurada yelpaze. Sonra burada küçücük bir parfüm. Burada tel tokalarım var. Taraklarım. Sonra arkadaşlar burada törpüler. Ondan sonra rümeller. Böyle makas denir herhalde. Sonra göz kalemi. Ondan sonra burada da allık şeyi ve tekrardan bir rümel, allık fırçası yani. Evet arkadaşlar benim makyaj masam bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bol bol kalplerimi gönderiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, ka- ka- videoma like atmayı, şuradan ya da şuradan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.